Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda Barbie bebeğim için pijama takımı dikmiştim. Ve uyku için göz bandını da bir sonraki videoda yapacağımı söylemiştim. Bu kez gözleri için uyku bandı yapacağım. Kullanacağım malzemeler işte burada. Uyku bandını eva kartondan yapacağım. Tek renkli eva kartonum yoktu. Pijamasına uygun bir renk olsun istiyorum. Mavi ya da moru kullanabilirim. Hangi rengi kullanacağıma karar verip çizip, kesip, dikip bebeğimin gözüne takıyorum. Evet arkadaşlar, kullanacağım malzemeler işte bunlar. İğne iplik kullanabilirim. Belki yapıştırıcı kullanabilirim. Şu an için emin değilim. Makasım var, kalemim var ve bir de siyah keçeli kalemim var. Hepsi bu kadar. Hadi başlıyorum. Evet, mor yapmaya karar verdim. Mor renkli evamı buradan kesip çıkartıyorum. Bebeğimin yüzünün üzerinden ölçü alıyorum. Yarım ölçü alıyorum. Diğer tarafta aynı şekilde keseceğim. Bebeğimin yüzüne biraz büyük oldu arkadaşlar. Ölçüyü biraz büyük tutmuşum. Hemen küçültüyorum. İşte şimdi oldu. Göz bantının her iki tarafına lastik dikiyorum. Böylelikle bebeğimin kafasında daha rahat duracak. Ve aynı lastikten göz bantının çevresine de yapıştırarak süslüyorum. Evet, işte oldu. Yapıştırıcının kurumasını bekliyorum. Lastiklerin kurumasını beklerken süsleyeceğim. Süslemek için de bu tırnak süslerini kullanacağım. Evet, göz bantımı süsledim. Lastiklerim de kurumuş. Şimdi başının ölçüsüne göre biraz lastiğimi gerdirerek ölçü alıyorum. İşte buradan keseceğim. Ve diğer tarafa yapıştırıyorum. Ve işte Barbie bebeklerim için yaptığım uyku bandı da bitti. Hadi şimdi takalım.
Evet arkadaşlar, Barbie bebeklerim için yaptığım uyku bandı böyle oldu. Bakın bebeğime çok yakıştı. Pijamasıyla uyumlu bir uyku bandı olsun istedim ama biraz süslemeyi abarttım arkadaşlar. Evet, ilk eleştiriyi ben yapıyorum. Süslememiz biraz karışık ve fazla olmuş değil mi? Sizin fikriniz nedir? Bana katılıyor musunuz yoksa sizce güzel mi olmuş? Eleştirilerinizi, önerilerinizi, canınız ne istiyorsa yorumlara yazın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.